Evet, herkese merhaba. Evinizin veya başka bir gayrimenkulünüzün tapusundaki bilgileri ve üzerindeki ipotek ya da şerhleri E-Devlet'ten sadece bir dakikada öğrenebileceğinizi biliyor musunuz? Şimdi size bunu anlatacağım. E-Devlet'e giriş yapın. Arama motoruna tapu bilgileri sorgulama diye yazıyorsunuz. Karşınıza çıkan listede başka gayrimenkulleriniz de varsa tabii ilgilendiğiniz gayrimenkulü seçiyorsunuz. Ve orada sizin tapunuzun, gayrimenkulünüzün bilgileri çıkıyor. Bunlar metrekaresi, ada parsel bilgisi, e, malikleri ve takyidat bilgileri çıkıyor. Takyidat bilgisi nedir? Tapunuzun üzerinde, gayrimenkulünüzün üzerinde herhangi bir şerh, ipotek, haciz veya irtifa hakkı var mı yok mu bunları görüyorsunuz. Bu sorgulamayı yaptığınızda bir gayrimenkul alırken veya satarken üzerinde herhangi bir şey olup olmadığını gördüğünüzde kafanız daha rahat oluyor. O yüzden sakın unutmayın, resmi bilgi en güvenilir ve en doğru bilgidir. Siz de gayrimenkul alırken veya satarken bu sorgulamayı sakın ihmal etmeyin. Sorularınız olursa da yorumlara bunları mutlaka yazın. Görüşmek üzere.